Goldpara.com internet sitemizin değerli izleyicileri, bugün Invest AZ Menkul Değerler'deyiz. Daha önce de sık sık yorumlarını izlediğiniz iki değerli yorumcu bizimle beraber. Bir tarafta Engin Tozkoparan, diğer sol tarafımda da Eren Tepekıran.
Tepekıran.
Evet, nihayet başarabildik söylemeyi. Dolayısıyla şimdi yine sene itibariyle kendilerinden çok değerli yorumlar almıştık. Şimdi biraz daha kısa vadeli yorumlar için kendilerine geldik ve bize zaman ayırdıkları için çok teşekkür ediyoruz. Hoş geldin programımıza. Aynı şekilde hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Son dönemde biliyorsunuz özellikle Trump'ın söylemleri daha çok piyasalarda yankı bulmaya başlamıştı. Uygulamalarda farklı olur falan gibi beklentiler vardı ama uygulamalarda da çok farklı bir şey göremiyoruz. Hala o seçim öncesi söylediği gerekçeleri şu anda yerine getirmeye de başladı. Hatta Fed'in etkinliğinin biraz daha önüne geçmişti. Son günlerde yine Fed yetkililerinden de Amerika'da açıklamalar var. Ve enteresan bir şekilde Mart ayı itibariyle Amerikan Merkez Bankası'ndan faiz artırım beklentisi çok aşağılardaydı anketlerde, %30'lar, %35 seviyelerindeydi. Bugünlerde bir anda %80'ler seviyesine ulaştığını görüyoruz. Son gelen ekonomik verilerde de biraz bunu destekleyen gelişmeler var. Ama bu arada Amerika'da böyle şeyler olurken Avrupa'da da bir seçim atmosferi, Fransa dahil olmak üzere ve Eylül'de yine Almanya'da yapılacak seçimler. İşte diğer taraftan Brexit nedeniyle İngiltere'nin Avrupa Birliği'nden ayrılması süreci, İtalya'da bazı rahatsızlıklar var yine aynı şekilde. Aynı zamanda Yunanistan'da da yine ekonomik sıkıntılar söz konusu. Bütün bunların yanında Çin'den ve Japonya'dan gelen veriler de zaman zaman iyileştiğini görüyoruz. Bizde de bir anayasa referandumu süreci yaşıyoruz. Şimdi bütün bu çerçevede hem dışarıda hem içeride neler oluyor? Bunları bir mütalaa edelim. Yatırımcılarımıza da bizi izleyenlere de bilgilendirelim diye böyle bir sizi rahatsız ettik. Ne diyorsunuz? Şimdi bu Mart ayında hakikaten Amerika faiz artırımı gerçekleştirecek mi? Bunun piyasalara etkisi ne olur? Şu anda fiyatlanmaya başladı mı? Sizden başlayalım. Ne diyorsunuz?
Peki. Yani ilk etapta dediğiniz gibi hani Trump'ın söylemleri biraz ön plana çıkmış gibi görünse de aslında burada bizim bakacağımız kısa vadeli biraz daha değerlendirecek olursak ekonomik veriler ne gösteriyor bize, buna bakmak lazım.
Evet. Evet. Tabii.
Şimdi Trump ne kadar aslında Trump'ın konuşmasında çok ekonomiye dayalı çok da söylemlere yer vermiyor açıkçası. Biraz daha kapalı kutu olduğunu hala söyleyebiliriz.
Evet, doğru. Evet.
Ama genel olarak konuşacak olursak Doların daha güçlenme tarafı ağır basıyor gibi görünüyor. Neden?
Evet.
Çünkü temel verilere baktığımızda Fed'in belirlediği hedefler var.
Evet.
Bu hedefleri gerçekleştirmesi durumunda doların değer kazanımı devam edecek gibi görünüyor.
Bunlar şey gibi, işsizlik gibi veya enflasyon gibi, değil mi?
İşsizlik, enflasyon, büyüme.
Saat ücretleri gibi falan, yani ekonominin iyileştiğini gösteren göstergeler.
Yani burada aynen. Yani Fed açıkçası hani büyüme tarafı ile ilgili çok açıklama gelmiyor diyebiliriz. Diğer ikisine oranla.
Evet.
Yine tabii ki var ama Fed'in dikkat ettiği nokta enflasyon.
Evet. Evet.
Enflasyonu %2'nin üzerinde tutması durumunda faizi arttıracak.
Evet.
Bunun önüne geçemez. Yani bunu Trump söylemleriyle de çok önüne geçebileceğini düşünmüyorum.
Evet.
Her zaman sıkça vurguladığımız bir nokta var. Fed rakamlara bakacak.
Evet. Evet.
Rakamlara baktıkça doların değer kazanımı devam edecek gibi görünüyor.
Evet.
Diğer bir konu hani ilk etapta belki euro dolar için konuşabiliriz bunu.
Evet, onu değinsek iyi olur tabii.
Avrupa tarafı önemli. <clears throat> Hani senenin başında belki çok ihtimal verilmiyordu ama şimdi Almanya'daki seçimleri belki bir parça dışarıda tutabiliriz. Neden? Çünkü orada alışılagelmiş bir seçim devam edecek gibi. Hani Merkel olur, devam eder, istikrar devam eder, etmez. O tartışılır ama Fransa'daki durum biraz değişkenlik gösteriyor.
Evet.
Hani orada demokratlar ve cumhuriyetçiler ağırlıklı bir dönem geçiyordu ama birdenbire aşırı sağcı aday Le Pen'in ön plana çıkması, hani gerekirse Avrupa Birliği'nden çıkarı söylemi hep bu tekrarlanıyor.
Bir aday Le Pen'in öne gitmiş o. Evet.
Orada çok ciddi belirsizlik devam ediyor. Euro bölgesinden bu Amerika'daki durumun biraz tersi bir durum var. Avrupa Merkez Bankası'nın belirlediği hedefler ne kadar gerçekleşirse gerçekleşsin oradaki siyasi belirsizlik çözülmediği sürece Euro'ya değer kaybettirmeye devam edebilir.
Evet.
Neden? Çünkü Fransa'da şöyle de bir durum var içerisinde. Normalde Cumhuriyetçiler ve Demokratlar arasında bir rekabet var. Ancak Le Pen anketlerde biraz ön plana çıkınca hatta söylemlerde şöyle bir tabir vardı. Gerekirse Cumhuriyetçi ve Demokratların birleşme durumu olabilir mi Le Pen'e karşı? Belki ikinci turda.
Evet.
Ama bu Euro bölgesindeki belirsizlikleri devam ettirdiği için Euro dolarda biraz daha aşağı yönlü bir trend bekleyebiliriz. En azından seçimler sürecine kadar.
Evet. Peki bu noktada bugünlerde 1.0530'lar seviyesinde Euro dolar paritesi ki 1.0770'lerden gelmiş durumda.
Hı hı.
Ne bekliyorsunuz? Hangi aralıkta hareket edebilir kısa vade olarak düşündüğümüzde?
Kısa vadeli olarak özellikle burada belirlediğimiz bir sınır vardı. Daha önceki görüşmemizde söylemiştik.
Evet.
1.0820 seviyenin altında kalıcı olması biraz aşağı yönlü trend.
Evet.
Şimdi bu bandı biraz daha daraltabiliriz.
Hı hı.
1.0580 yukarı yönlü. Burada tabii haftalık kapanışlar beklememiz gerekiyor. Yani yukarı yönlü bozulabilmesi için aşağı yönlü trend.
Evet.
1.0580'in altında haftalık kapanışlar görürsek ilk etapta bizim hedefleyeceğimiz destek seviyesi olarak söyleyebiliriz bunu.
1.0450'ler görünüyor.
Hı hı.
Bunun altına sarkma durumu olursa muhtemel ihtimallerde 1.0360 seviyelerine kadar bir geri çekilme tekrar görülebilir. Oraları bir test edebiliriz.
Evet. Evet. Eren, senden de şey alalım. İç piyasa ile ilgili bu paritedeki bu değişiklik biliyorsunuz işte özellikle Ocak ayında dolar TL'de veya döviz fiyatlarında çok hızlı bir yükseliş oldu. Aynı zamanda Merkez Bankası bazı yeni uygulamalara geçti. Hatta onu şöyle de özetliyorlar. Diyorlar ki işte Merkez Bankası faiz yani politika faizi arttırmadan faizleri arttırmış oldu. Aynı zamanda döviz satışı yapmadan döviz arzı yapmış oldu ve işte daha sonra da o 3.0940'lardan 3.0570'lere 5.50'lere kadar gelen bir dolar TL fiyatı görmüştük. Bugünlerde hafif bir toparlanma var. Bu pariteler çerçevesinde önümüzdeki dönemde yani kısa vadede dolar TL'de nasıl bir seyir olur? Bunun içinde tabii şey de var, referandum süreci de var.
Evet, dolar TL'de şimdi Merkez Bankası'nın almış olduğu örtülü faiz artışı daha çok piyasada konuşuldu.
Evet.
Çünkü ortalama fonlama maliyetine baktığım zaman 10.38'lerde civarı, yani bir sıkıştırma durumu söz konusu var TL'yi.
Evet.
Bir haftalık repo zaten ne zamandan beri açmıyor. Bunun yanında reskont kredilerinde son önlem aldı.
Evet.
Daha öncesinde iki kez zorunlu karşılıklarda katsayılarında önlemler aldı. Evet.
İhracatçılar için de, yani daha doğrusu devlete döviz borcu olanlar için de bir açıklama yapmıştı.
Evet. O da var ama genel etkisine baktığımız zaman şimdi Kasım ayında 7.50'den 8'e çekti.
Hı.
Kur yine yükselmeye devam etti.
Evet.
Şimdi ondan sonraki yapmış olduğu üst bantta 8.50'lerden 9.25'e gecelik borçlanmayı 10'dan 11'e çekti.
Evet.
O zaman kur 3.74'ten 3.94'lere kadar test etti.
Hı hı.
Yani temel verilere baktığımız zaman dolar TL'nin normalde yükselmemesi gerekiyor.
Evet.
Yani buradaki çünkü Merkez Bankası aksiyonları aldı. Dolar TL'nin düşmesi lazım.
Evet.
Tam tersi bir fiyatlama oldu.
Hı hı.
Yani bu aslında bir trend oluşumuydu. Normal trend 3.94'e kadar gitti. Bunun yanında tabii ki işsizlik rakamları 11.3'ten 12.1'lere geldi.
12'lere çıktı.
Enflasyon tarafında 9.22'lere kadar çıktık. Çift haneler daha çok konuşuluyor piyasada. Şimdi bunlar varken normalde dolar TL'nin düşmemesi lazımdı.
Evet.
Yani hem Merkez Bankası bu kadar aksiyon almış, 3.94'e gitmişiz. Diğer taraftan da böyle olumsuz veriler var ama dolar TL'ye baktığım zaman tam tersi 3.55-60 seviyelerine kadar geri geldi.
Evet.
Yani yatırımcılar yatırım yaparken özellikle benim dikkat ettiğim daha çok fiyatlar önemli.
Tabii.
Bazen temel verilere bakarak işlem yaptığımız zaman ya da yatırım yaptığımız zaman bizi yanıltabilir bu noktada.
Evet.
O yüzden aşağı yönlü bir trend vardı. Biz 3.60 seviyesini takip ediyorduk. Genel itibariyle teknik açıdan baktığım zaman.
3.60 kırılınca yukarı yönlü bir trend yapması şu an.
Hı hı.
Şimdi daha öncesinde Merkez Bankası önlem almıştı.
Evet.
Yükselmişti. Şimdi bunları tekrardan konuşmaya başlayacağız. Şimdi bu önlemleri, ama trend olarak 3.60'ın üzerinde kalıcılık sağlarsa devam edebilir ki referandum süreci var.
Evet.
Yani ben şuna da baktım. İflas eden şirket sayısına baktım. 2016 itibariyle 903 seviyelerindeydi. Yanılmıyorsam şu anda 2142 seviyelerine kadar geldik. Yani evet, 2142,
İki buçuğa neredeyse yani iki katın üzerinde bir şey var.
evet, çok yükseliş var yani iflas eden şirketlerde.
2,5 kat neredeyse. Hı.
Yani temel verilerde çok olumlu seyretmiyor.
Evet.
Yani Türk lirasının genel trend yönünde daha çok yükseliş yönlü bir hareket bekleniyor ki ama tabii ki ara ara böyle satışlar gelebiliyor.
Evet. Hı hı.
Biz orada özellikle daha çok fiyatlara dikkat edilmesini vurguluyoruz.
Tabii. Bir de bizde yani döviz fiyatları yükseldiği zaman bir kriz algısı da var zihinlerde. Ha işte dolar yükseliyor, yine ne oldu, ekonomi bozuldu, krize mi giriyoruz filan gibi.
Evet.
Ama diğer taraftan da dolar TL'nin yükselmesi veya TL'nin zayıflaması ihracat açısından bir yansımaları var yani.
Olumlu, olumlu.
Dış ticarette biraz iyilikler var, evet.
Evet. Orada da zaten artış geldi.
Hı hı.
142 milyar dolara çıkış oldu. Tabii yani ama dünyada da dolar zaten değer kazandı.
Tabii ona da bakmak lazım.
Yani bizde dolar TL yükseliyor, bir kriz tellallığı yapmak yani piyasada çok ben bunu düşünmüyorum açıkçası.
Evet. Doğru değil yani.
Doğru değil.
Tabii doğru değil.
Çünkü
Evet. Dışarıda da bir bunun desteği var yani. Evet.
Fed'in faiz arttırımı sürecinde ABD tahvillerinin 2.50'lere kadar çıkmasında yani dolar TL'de tabii ki bir yükseliş eğilimi var.
Evet. Evet.
Genel çünkü faizlerde bir artış var. Dünyadaki enflasyon rakamlarında da artış var. Avrupa tarafında %2'lere kadar geldik.
Evet.
ABD'de %2,5'lara kadar çıktık.
Evet. Hedeflenen rakamlara yakın neredeyse yani.
Hedef evet yakın ve de Mart ayında da faiz arttırımı fiyatlanıyor.
Evet.
Trump'tan da öyle ya da böyle maliye politikalarında bir genişlemeci politika bekleniyor.
Evet.
Bir şey yapacak kesinlikle Trump.
Evet. Evet. Evet.
Şimdi Fed de bunu biliyor.
Evet.
Bunun önlemini daha önceden almak istiyor.
Evet.
Ben 17 üyeden 10 tanesi şu anda şahin tarafta. Yani faiz artırımına yönelik bir konuşma yapıyor.
Evet. Evet. Kısa zamanda artırılmalı gibi ifadeler kullanıyorlar.
Evet. Mart ayı olmasa da ondan sonraki aylarda yani bunu daha sık yapacaklar mı?
Daha sık konuşulmaya başlanacak. Evet.
Yapacaklar.
Tabii, tabii.
Geçen sene de aynı senaryo vardı.
Bir de
Hazırladılar, devam ettiler.
evet. Bir de bugünlerdeki dolar TL'deki yükselişte hazinenin 8 Mart'ta bir geri ödemesi varmış. Bundan kaynaklanan bir talep de olabilir falan diye de ona da bağlayanlar var ama siz ne derece katılıyorsunuz bilmiyorum yani onu.
Evet. Ben yani ona çok fazla katılmıyorum. Genelde ben daha çok fiyatları takip eden taraftayım.
Hı. Evet.
Yani benim için belli bir seviye vardır.
Evet.
O seviyenin üzerinde geçtiği zaman iki kez üç kez kapanış gördüğüm zaman teknik açıdan yukarı yönlü ben pozisyonumu alırım diyebilirim.
Yukarı doğru gidecektir. Şimdi evet. Şimdi bu yükseliş sırasında yani 3.55'lerden başlayan bu yükseliş sırasında nereye kadar gidebiliriz? Pariteyi de dikkate alarak.
Dolar TL'de bu son günlerde?
Dolar TL'de 3.70 direnci vardı. Oraya geçemedi.
Hı hı.
Bir miktar düzeltme yaşandı. 3.72'ler var.
Hı hı.
Ardından 3.76 seviyelerine doğru genel itibariyle gidebilir.
Hı hı.
Yani daha çok orada ben bir sınırlama koymuyorum. Yani 3.60'dan giren yatırımcılar için bir sınırlama koymuyorum.
Evet.
Çünkü 3.94'e kadar çıkan bir kur vardı.
Hı hı.
Fed bu şekilde şahin konuşmalar devam ederse trendde kalmakta fayda olduğunu düşünüyorum. Yani hemen çıkmak ya da 3.60'lardan girildi, 3.65'lerden girildi, hemen karı görünce kapatmak çok doğru bulmuyorum açıkçası. Belli bir trend oluşmuşsa, onu yakalamışsak sonuna kadar.
Evet. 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 Onu bir görmek lazım.
Evet, sonuna kadar gitmek lazım.
Evet. Evet. Engin Bey, şunu soracağım bir de. Şimdi bu tabii biraz da biraz önce de söylediğim gibi bir referandum sürecindeyiz. Biraz daha hani referandumdan çıkacak sonuca bağlı yapılan anketler de tabii ki belirleyici olacak. Bu dönemde biraz önce Eren'in de söylediği gibi dolar TL'de daha stabil bir yani yükselişler daha mı sınırlı bekliyorsun? Senin görüşün ne bu konuda? Veyahut da hemen pozisyon alınsın, yükseliş devam edebilir gibi mi düşünüyorsun?
Yani burada aslında biraz da geçmişe bakmakta fayda var.
Evet.
Özellikle seçim öncesi, yani referandum çok geçmişimiz yok.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Yani seçimler öncesi bu tarz durumlarda biraz daha hani hem siyasi olarak hem Merkez Bankası'nın üzerinde olan siyasi baskıyla kuru biraz daha sıkı tutmaya çalışılan bir dönem geçiriyoruz.
Evet.
Yani referandumdan sonra mutlaka TL tarafından hani Merkez Bankası da bunu sıkılaştırmaya çok uzun süre devam edebileceğini açıkçası çok düşünmüyorum.
Evet, çünkü reel sektörde de bir sıkıntılar var.
Kesinlikle.
Özellikle para daralmasıyla beraber ticarette bir zayıflama olduğunu görüyoruz. Durgunluk var.
Kesinlikle, yani mesela örnek bu hani beyaz eşyada ÖTV'nin alınmaması, indirilmesi buna bir örnek.
Evet. Evet.
Yani durup dururken bunlar yapılmaz zaten.
Evet. Tabii, tabii.
Hani onun için belki referandum sürecine kadar biraz daha hani çok sert demeyelim, biraz daha yumuşak yükselişler görebiliriz ama ondan sonraki süreçte biraz daha sert yükselişler bekleyebiliriz.
Hı hı.
Çünkü diğer bir tarafta ABD ayağı da var bunun. Yani Fed faizi arttırdığı zaman TL'nin buna çok direnebileceğini düşünmüyorum açıkçası.
Evet. Şimdi başka bir şey söyleyeceğim. Biz alışmışız. Mesela dolar yükseldiği zaman efendim hisse senetleri geriler, altın işte geriler falan. Ama bugünlerde bakıyoruz, gerek Türkiye'de gerekse uluslararası piyasalarda hepsi beraber yükselmeye başladı. Altın yükseliyor, dolar yükseliyor, hisse senedi yükseliyor. Yani alışılmadık bir şey var. Bunu nasıl yorumlamak lazım?
Yani mesela orada da çok aslında doğru bir konuya değindiniz. Hep genelde yatırımcılardan şunu da çok duyuyoruz. Özellikle ons altın fiyatları yükselirken, şimdi normalde baktığımız zaman euro dolar paritesiyle altın kolere hareket ediyor.
Evet. Evet.
Şimdi son özellikle yanılmıyorsam Ocak sonu Şubat başından itibaren bu kolerasyonda bir negatif ayrışma var. Yani altın yukarı çıkarken euro dolarda aşağı yönlü bir trend var.
Evet. Evet.
Aslında burayı iki türlü bakmak lazım.
Yani altının yükselmesi dolardaki global piyasadaki biraz gevşeklikten kaynaklanıyor. Çünkü tahvil faizlerine baktığımızda 2.50'lerden 2.36'lar seviyesine kadar bir gerileme görmüştük.
Evet.
Dolayısıyla yatırımcı biraz daha güvenli liman alımlarıyla hem altın tarafına, burada yen de biraz nasibini aldı, yene de gitti.
Tabii.
Altın fiyatlarındaki yükselmedeki ana sebep bu. Fiziki etki de var tabii bunda ama çok yüksek değil.
Evet.
Euro dolardaki düşüş az önce bahsettiğimiz konu aslında.
Hı hı, evet.
Euro bölgesinde kesin, yani doların, Euro'nun zayıflaması öyle diyelim özetle.
Evet. Zaten altındaki yükselişte biraz da bu belirsizlikler ve hani güven arayışının da etkisi var.
Kesinlikle güvenli liman alımları
İşte Trump etkisi var, Avrupa'daki siyasi etkiler var. Bazı merkez bankaları Çin başta olmak üzere rezerv çeşitlendirmelerinden zaman zaman alımlar geliyor. Bunun etkisi var. Para birimlerine her ne kadar güven varmış gibi görünse de tedbir almakta da yatırımcıların biraz altına da tercih ettiklerini görüyoruz. Ondan kaynaklanıyor.
doğru. Bunu hani diğer bir açıdan baktığımız zaman dolar endeksi de olduğu için hep dolar üzerine konuşuyoruz ama bunu konuşmak zorundayız.
Evet.
Çünkü
Tabii.
özellikle son dönemlerde gündemi takip ettiğimiz zaman Fed üyelerinin oy hakkı olan veya olmayan fark etmiyor. Ciddi anlamda bir baskı oluşmaya başladı. Hani faiz arttırmak için uygun ekonomik şartlar elverişli tarzı. Eğer 3'ten fazla faiz arttıracaksa Mart'ta mutlaka faiz arttırması gerekiyor Fed'in. Bu da altın fiyatlarının özellikle 1250 seviyesinin altında kalıcı olup hani kapanışlar yapmaya başlarsak biz ons altında özellikle biraz geri çekilme 1250 seviyesinden bekleyebiliriz.
Nasıl bir seviyeye gelebilir? Oradaki rakam vermek mümkün mü? Yani teknik destek de olarak söyleyebilir miyiz?
Yani ilk etapta yani kısa vadeli işlem yapacak yatırımcılara iki tane aralığımız var. 1250 ile 1230 seviyesi önemli burada. 1250 seviyesinin altında kalıcı olursa 1230 seviyesine kadar geri çekilmeyi bekleyebiliriz.
Evet.
Özellikle dolar tarafını güçlendirici sözlü veya verisel, temel veya sözlü olarak müdahale geldiği sürece 1230 seviyesinin altında kalıcı olması 1200'lere kadar yine tekrar bir geri çekilmeyi bekleyebiliriz.
Hı hı.
Ama ben 1250 seviyelerinden 1230'lara geldiği zaman orada kısmi bir dinlenme de görebiliriz altında.
Tamam. Şimdi hisse senedine döneceğiz ama önce bir Eren'in de görüşünü alayım. Şimdi yani şöyle bir şey oluyor. Evet, ons dışarıda yükseliyor. Aynı anda tesadüf dolar TL geriliyor. Gram TL'de stabil bir fiyat oluyor. Atıyorum işte 145, 147, 143 gibi seviyeler oluyor. Şimdi bugünlerde ons biraz geriliyor ama Dolar yine aynı parite olarak değişmediği halde içeride biraz önce konuştuğumuz dolar TL'deki yükselişle bu sefer altın dışarıda gerilerken içeride biraz yükseliyor gibi bir şey oluyor, hareket oluyor.
Doğru.
Biraz da içeride bazı yatırım araçları altın cinsinden, örneğin Cumhuriyet Lirası gibi daha önce gram altında da olmuştu ama biraz talep de var ama fiyat yükseldiği zaman da satıcı da gelmiyor. Öyle bir enteresan iç piyasadayız. Bunun tabii dış ayağı da var, içerideki işte referandum sürecinin belirsizliği de var. Dövizdeki tedirginlik de zaman zaman gündeme geliyor. Bu noktada hem onsu hem dolar TL'yi de çarpan olarak değerlendirdiğimizde siz gram TL'yi nasıl bekliyorsunuz? Çünkü Invest AZ yorumcuları altın için ne diyecek diye böyle dört gözle şimdi bizi izliyorlar. Sizin de izlenir oranınız hakikaten çok yüksek ama doğru yorumlar yaptığınız için bu böyle. Biz diğer yorumculardan da alıyoruz ama sizinki şu anda zirvede.
Teşekkür ederim. Evet.
Buyurun.
Şimdi ben özellikle dolar TL tarafında yükseliş yönlü bir hareket beklendiği zaman gram TL tarafında da yine önümüzdeki aylarda yükseliş yönlü bir hareket beklemekteyiz orada.
Evet.
Ons altın tarafında da zaten çok da fazla gerilemedi aslında. Neden?
Evet.
Çünkü yani Trump bir Çin'e laf söylüyor, bir öbür tarafa laf söylüyor.
Hı-hı.
Yani her yere bir şeyler söylüyor yani.
Her yere saldırıyor. Söylüyor.
Piyasa evet.
İran'la araları bozuldu yine.
İran'da farklı farklı yani dünya ticaretini daraltmakla ilgili genelde bir politikaları var. Yani şimdi bu tarz gerginlikler zaten ons altını ayakta tutuyor.
Evet.
Yani ABD tahvilleri 2.50 seviyelerine geldi ama ons altın yine ayakta durdu. Yani çok ayrışma var orada bir.
Evet, evet. Enteresan yani. Evet. Çünkü faizle ters orantılı çalışıyor.
Ters orantılı.
Evet, evet.
Aynen yani dolar güçlendiği zaman normalde ons altının da gerilemesi lazım burada ama tabii ki şu andaki piyasa fiyatlaması dediğiniz gibi çok bağımsız bir şekilde gidiyor.
Hı hı. Hı. Evet.
O yüzden de ons altında yükseliş yönlü hareketler devam ettiği sürece dolar
Nereye kadar gidebilir TL olarak söylemek mümkün mü kısa vade için?
gram TL için mi? Gram TL daha önceden 150-152 seviyelerini görmüştü.
Evet, gram TL. Daha önce 150-152'yi görmüştü. Oraları görmüştü. Evet.
Aynı şekilde yine 150 seviyeleri yine beklentilir.
Görebiliriz.
Yani gram TL'de baktığımız zaman genel itibariyle yükseliş trendindeyiz.
Hı hı.
Yani bu trendin devam etmesini bekliyoruz.
Hı hı. Yani biraz geri çekildiğinde mesela nerelerden alım fırsatı verebilir?
Yani 143'lere, 140'lara doğru bir geri çekilme olursa yani yine orada yani yükseliş yönlü hareketler değerlendirilebilir.
Hı.
Çünkü ons altın ayakta kalıyor. Dolar TL'de yükseliş yönlü bir trend yapıyor şu anda. Bunların ikisini topladığımız zaman gram TL'de de yükseliş yönlü bir hareket beklemek evet daha doğru olacak.
Beklenebilir. Şimdi kısa bir ara veriyoruz. Reklamlara giriyoruz. <laughs> Zamanımız daraldı çünkü.
Evet, hani sözün başında da söylemiştik ya işte hisse senetleri yükseliyor, efendim tahvil faizleri yükseliyor, altın yükseliyor, dolar yükseliyor falan, hepsi bir yandan yükseliyor derken şimdi hisse senedi ayağına baktığımız zaman Amerika'da rekorlar kırılıyor. Bizde de işte nasıl oldu ya 72 binlerden 89 bin liraya geldik, nereye gidiyor bu, kaçırdık mı yine falan diye soran yatırımcılar ve izleyiciler var. Hisse senedi için ne diyorsunuz? Nasıl bir sürece girdik bizde?
Yani özellikle hisse senedi tarafında şimdi kırılgan bir ülke olduğumuz için referandum sürecine de giriyoruz. Hani bu yükselişlere burada daha önce de konuştuğumuz bir konu vardı aslında.
Evet. Evet.
Portföyü sadece borsa tarafına koyarsak ya da hisse senedine yatırımı çevirirsek belki referandum sürecinde biraz riskli olabilir.
Hı hı. Evet.
Burada hani yatırımcılara nacizane tavsiyemiz şu olabilir. Sadece tabii ki hisse senetlerine de yatırım yapmak gerekiyor. Ama mutlaka ve mutlaka özellikle şu dönemde siyasi belirsizliğin olduğu dönemde portföyü çeşitlendirmek.
Evet.
Yani bu belki altına yatırım olabilir.
Hı hı.
Belki bir miktar bir parça kur, dolar veya euro alınabilir.
Euro mu dolar mı?
Yani ben şahsen doları tavsiye ederim.
Dolar. Tamam peki.
Tercih ederim, öyle diyeyim.
Tamam peki böyle bir saplama yaptık.
Tercih ederim. <laughs> Yani bir kısmıyla da İMKB'de değerlendirmek daha doğru olur.
Peki buyurun. Evet.
Yani portföyü çeşitlendirmek bu dönemde daha iyi olur.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü bu yükselişin kırılgan, bunu tekrar etmiş olacağım. Kırılgan bir ülke olduğumuz için ne kadar devam edebileceğini kestirmek biraz zor.
Evet.
Çünkü referandum süreci de buna dahil.
Şimdi Invest Asya'ya geldiğimizde petrol yorumu almadan gitmek olmaz. Bu konuda da Eren'in görüşlerini isteyeceğiz. Amerika'ya baktığımız zaman petrol kuyuları artıyor, efendim işte haftalık stoklar artıyor filan. Öbür taraftan bakıyoruz OPEC ve OPEC dışı üreticilere, onlar da bu aldıkları kısıntı kararını tavizsiz uyguluyorlar.
Devam.
Ve dolayısıyla böyle birbirini dengeleyen bir petrol fiyatı var. Petrol bizim için çok önemli. Biz çünkü petrol ithal eden bir ülkeyiz.
Doğru.
Bu süreçte kısa vadeli olarak petrol nerelere gider? Buralarda kalır mı? İstikrarlı seyir devam eder mi?
Evet, genel olarak yani petrolle ilgili daha önceden görüş belirttiğimizde daha çok yatay bir seviye bekliyorduk.
Evet.
Çok da fazla bir hareketlilik görmedik. Yani çünkü arz tarafında ABD arttırıyor.
Evet.
Yine sondaj kuyuları olsun, işte diğer stoklar olsun. Bunlarda bir artış var.
Evet.
Ama tabii ki ardından hemen çıkıp Rusya başta olmak üzere işte petrol OPEC uyumu %90'larda, %92'lerde.
Evet.
İşte biz bu kadar petrol kısıntısı yaptık. Bütün ülkeler hemen açıklama yapmaya başlıyor genelde. Burada Rusya önemli. Rusya çünkü işi güzel götürüyor.
Evet.
300 bin varil kesinti yapacağım dedi. Diğer bütün OPEC üyeleri hemen hemen neredeyse uydu ama kendisi 120 binde kaldı.
Hı hı.
Hala da gitmesi gereken çok büyük yol var. Ama tabii ki kendisi kısmıyor hemen genel itibariyle.
Evet.
Şimdi %100'e tamamlandığı zaman tabii ki yukarı yönde bir hareket var. 55 seviyesi üzerinde kalmaya devam ettiği sürece biz 60 seviyelerini daha çok beklemekteyiz. Ama bu yapı biterse özellikle Mart, Nisan ayında yine bir görüşme olacak önümüzdeki aylar için.
Evet.
Yani devam edelim mi, etmeyelim mi tarzında. Burada biraz hareketlilik olacaktır petrol fiyatlarında. Yukarı aşağı yönlü. Çünkü eğer anlaşamazlarsa, bu sefer daha önceden çünkü anlaşamadılar.
Evet.
Bu anlaşma biterse petrol fiyatlarında çok sert bir geri çekilme olur. Beklentimiz bu yönde çünkü ABD bir yandan devam ediyor arttırmaya stokları.
Petrolü de yakından izleyelim diyelim.
Evet.
Evet, çok teşekkür ederiz değerli yorumlarınız için, bizi kabul ettiğiniz bu yoğun iş gününde.
Biz teşekkür ederiz. Bizler teşekkür ederiz.
İnşallah önümüzdeki dönemde tekrar sizden yorum almaya devam edeceğiz. Evet, bugün de Invest AZ'deydik. İki değerli yorumcumuz bizlerle beraberdi. Hem döviz tarafını, hem altın tarafını, hem hisse senedi tarafını, aynı zamanda petrolü de değerlendirdik. Tahmin ediyorum size de iyi bir yol gösterici olur bu yorumlar. Hepinize bol kazançlı seanslar ve günler diliyorum. Önümüzdeki günlerde tekrar yorumda beraber olmak üzere. Hoşça kalın, bol kazançlı günler diliyorum.